Kur'an-ı Kerim'de kurban kesmek yok. Kurban kesme emri de yoktur.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Hocam yine çok konuşulan bir tweet attınız. Tweet şöyle. Kansız, kurbansız, muhabbetle geçen bir kurban, garip, gureba bayramı dilerim. Burada ne demek istediniz? Biraz açar mısınız?
Şimdi her yıl Kurban Bayramı'nda söylüyorum. Bu Kurban Bayramı'nda aynı şekilde de çeşitli şekillerde ifade ettim. Bu kurbanla ilgili yazılmış bir sürü yazılarım var. Ee, çektiğimiz videolar var. Programlarda olsun, başka yerlerde olsun. Ee, bu Kurban Bayramı vesilesiyle bir kez daha sorunuz üzerine tekrar edeyim, özetleyeyim. Ee, ben e, İslam'da e, Kurban Bayramı geldiğinde hayvan kesmenin bir ibadet olmadığını, Allah'ın böyle bir emrinin de bulunmadığını, Kur'an-ı Kerim'de de herhangi bir kurban kesme emri olmadığını söylüyorum. Ee, zaten bayramın kendisi sünnettir. Kur'an-ı Kerim'de bayram da geçmez. Kurban kesin diye de bir şey söylemez. Ee, bayram e, milletlerin bir geleneğidir. Hadi onu anladık. Her millette var çünkü bayram. Çeşitli vesilelerle Çinlilerden Afrikalılara kadar, Avrupalılardan, Ruslardan e, Amerikalılara kadar milletler e, yılın belli bir günlerinde bayram, festival, şenlik falan diyerek ara verirler ve e, bu günlerde benzer şeyleri e, dile getirirler. Aynı özlemler neredeyse bayramlarda mesaj olarak verilir. E, işte ne denir? E, herkese hayırlı bayramlar dilerim. E, huzur, barış, sağlık e, içerisinde geçen bir bayram olsun. İşte küsler barışsın, büyükler ziyaret edilsin, küçüklere hediyeler verilsin, çocuklar sevindirilsin denir. Yani dünyanın her yerinde e, sadece Müslümanlardaki kurban ve Ramazan bayramlarında değil, bütün milletlerin bayramlarında hep bu mesajlar veriliyor ve hep bunlar söyleniyor. Demek ki bayram evrensel bir insanlık geleneği. Buna bir şey demiyoruz. Ama bayramda Allah'ın bizden kurban olarak hayvan kesmemizi istediği, bir kurbanlık koyun, dana, inek kesmemizi istediği nereden çıkıyor? Bu Kur'an-ı Kerim'de nerede yazıyor? Ben bunu soruyorum. Ve bunları cevaplandırıyorum. Delilleriyle defalarca açıkladım, izah ettim. Ama ya okumuyorlar ya dinlemiyorlar veya hoşlarına gitmediği için çarpıtarak e, başka türlü manalar çıkarıyorlar. Ben sadece şimdi bunlardan meşhur olan iki tanesini söyleyeceğim.
Denilir ki Kur'an-ı Kerim'de yazmaktadır ki Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i kurban etmek istemiş. Tam da o esnada Cenab-ı Hak gökten bir e, melekle koç indirmiş. Oğlunu değil bu koçu kes demiş. Hazreti İbrahim de o koçu kesmiş. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de işte bu şekilde kurban geçmektedir diyorlar. Yanlış bir yorum. Böyle bir olay anlatılıyor ama orada koç diye bir şey yok. Koç indirme işin mitolojisi, hikaye tarafı. Ama orada şöyle bir olay var. Hazreti İbrahim oğlunu kurban kesmek istiyor. Doğru. Çünkü Babil çağında yaşamaktayız. O döneme gidiyoruz. Çocuk kurbanları var. İnsanlık bir dönem çocuk kurbanları dönemi geçirdi. Ondan sonra hayvan kurbanları dönemine geçildi. Yani e, e, avcılık, toplayıcılık döneminde çocuk kurbanları e, vardı. E, fakat e, tarıma ve hayvancılığa geçince hayvanlardan yararlanma, bitkilerden yararlanma dönemi başlayınca hayvan kurbanları e, meşhur olmaya başladı. E, dolayısıyla o toplumda da çocuk kurbanları söz konusuydu. İbrahim de bunun etkisi altında kalmıştı. Sevginin bir göstergesi olarak rüyasında çocuğunu kurban ettiğini gördü rüyasında. Bunu çocuğuna anlattı. O da Allah'ın emri ise yap dedi. Allah'ın emri ise boynumuz kılıçtan e, incedir dedi. Yani Allah'ın böyle emri olmayacağını, eğer emri ise yap diyor. Çünkü olamaz ama nasıl acaba bu? Böyle bir emir nerede? Şaşırıyor o da. Ee, İbrahim de onu gördüğü rüyanın Allah'ın emri olduğunu zannediyor. Rüyasında ve oğlunu kurban etmeye yönelirken içinden bir ses geliyor. Yani Allah vahyediyor. Dur yapma deniliyor. Ben bunu istemiyorum deniliyor. Ve İbrahim'i büyük bir kaza yapmaktan kurtardık diye ayet geliyor. Evet, o ayetin tam doğru Türkçe çevirisi böyledir. Orada zıbhi azim kelimesi geçer. Büyük bir koç diye çevirirler. Yanlış. Büyük bir hata demektir. Büyük bir hata yapmaktan onu kurtardık. Ayet böyle söylüyor. Bunu şöyle çeviriyorlar. Ona büyük bir koç verdik. Yanlış. Büyük bir koç verdik değil. Büyük bir hata yapmaktan onu kurtardık diyor. Koç falan yok.
Bu böyle. İkincisi de Kevser suresinde geçer. Hemen Kur'an'da kurban kesmek yok dediğimiz zaman e, ama Kevser suresinde biz sana namazı, namaz kıl kurban kes diye ayet var derler. Yani inna atayna kel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şaniyeke huvel ebter. Biz sana Kevser'i verdik, o halde salat et ve nahr yap. Asıl kökü kuruyacak olan sana kim besleyendir diyor. Mekke'nin ilk yıllarında geliyor. Henüz daha namaz, kurban falan bir şey yok. Mekke'nin ilk yıllarında peygamberin kökünü kesmek istiyorlar. Onu kurutmak istiyorlar. Söylemini bitirmek istiyorlar. Onlara karşı söylenmiş bir söz. Onlara karşı diyor biz sana Kevser'i verdik. Yani çoğalacaksın, büyüyeceksin, gelişeceksin. Bu işin ilerisi e, güzel olacak. Şimdi sıkıntılara karşı göğüs ger ve <clears throat> güçlüklere karşı göğüs gererek etrafındaki insanlarla destekleşme, dayanışma ve direniş içerisinde ol deniliyor. Salat yap, dayanışma, destekleşme içinde ol. Nahr yap, göğsünü güçlüklere karşı siper et. Diren demektir. Nahr yap, kurban kes diye çeviriyorlar. Salat et, namaz kıl diye çeviriyorlar. Halbuki namaz kılmakta, kurban kesmekte Kevser suresinin geldiği Mekke'nin ilk yıllarında yoktu. Bunu zaten Mekkeliler yapıyordu da Medine'de bu daha çok mesela. İlk bayram Medine'de oldu. Daha on beş yıl sonra. Dolayısıyla Mekke'nin ilk yıllarındaki bu ayetlerde namaz kılmaktan ve kurban kesmekten bahsedilmemektedir. Dayanışmaktan, destekleşmekten, direnmekten, yılmamaktan, güçlüklere göğüs germekten bahsedilmektedir. Zaten nahr kelimesi hayvanın kesilirken göğsünü ileriye doğru dikletmesi, böyle dik durması, direnmesi, yani kesilmeye karşı direnme anlamına geliyor. Ee, hayvan kes demiyor. Seni kesenlere karşı hayvanın kesilmeye karşı direndiği gibi sen de nahr yap, böyle diren diyor yani, karşı gel. Güçlüklere göğüs ger, onlara itaat etme, mücadelene devam et diyor. Kevser suresinin hem mantığına, hem konu bütünlüğüne, hem de indiği döneme, Mekke'nin ilk yılları uygun bir yorumdur bu. Ve, ve doğrusu budur. Olması gereken de budur. Birçok sahabe de bunu böyle anlamıştır. Ben böyle yeni ve modern yorum yapıyor değilim. Tefsir kitaplarında bu şekilde bir sürü yorumlar vardır. O yorumlardan birisini tercih edip geliştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla şimdi bu iki örnekte görüldüğü gibi İbrahim'e koç ve e, Nahl Suresi, Kevser suresindeki salat et ve nahr yap ayetlerinin kurban kesmekle, hayvanı kesmekle bir alakası yoktur. Böyle böyle Kur'an'da dokuz yerde daha böyle konu geçmektedir. Hepsi de dediğim gibidir. Kur'an-ı Kerim'de Kurban kesmek yoktur. Kurban kesme emri de yoktur. Tavsiyesi de yoktur. Hiçbir şey yoktur. Ee, Müslümanlar bir bayram geleneği geliştirmişler. İyidir, güzeldir. Bayram insanlık geleneğidir. Onu sürdürürüz. Bayramda muhabbet içinde olmalıyız. Kurban kelimesi takarrub, yakınlaşma demektir. Habil Kabil kıssasını anlatırken bir yerde geçir. Allah takarrupta bulundu, yakınlaşmada bulundu denir. Ee, bizim bildiğimiz anlamda kurban kesme yoktur. Hayvan isimleri geçer. Kur'an-ı Kerim <clears throat> muhatapları Araplardır. Araplarda kurban vardır. Kabe'nin etrafı kurbanlıklarla dolmaktadır. Böyle e, kurban kesmektedirler. Develeri, ineleri, inekleri ve kurban etrafında bir sektör de vardır. O günkü Mekke toplumunda ama e, Kur'an'da kurban yoktur. Kur'an hitap ettiği toplumda vardır. Ve e, bunu kaldırmak için kurbandan bahsetmiştir. Yani hayvan kesiminden. Kurban kesme kavramı yok. Hayvan kesmekten, o kesilen hayvanların, kurban diye kestiğiniz hayvanların etleri ve kanları <clears throat> Allah'a ulaşmaz. Ancak Allah'a ulaşacak olan sizdeki takvadır der. İşte Kur'an-ı Kerim'de bir ayet. Kur'an'ın kurbana bakışı bu. Demek ki e, kanlar, etler, bağırsaklar Allah'a ulaşmayacağına göre o zaman kesmemek lazım. Ne gerek var ulaşmayacaksa? Ulaşacak olan ne o zaman? Takva. Yani sakınma duygusu. Yani saygı. Sizin saygınız. Kendinize, çevrenize, toplumunuza, doğaya, Allah'ın yarattıklarına duyduğunuz saygı beni ilgilendirir. Ben ona bakarım diyor Kur'an-ı Kerim. Etler, kanlar Allah'a ulaşmaz diyor. Böyle bir emir yoktur. Bunun Diyanetini açıkça çıkıp söylemesi gerekir. Vatandaşları kredi kartı mecburiyetiyle e, kurban almaya teşvik etmek, Allah'ın emrini yerine getireceğimiz diye garibanların kurban borcu altına girmesi doğru değildir. Bazı sözler söylerler. Bunların da aslı yoktur. Mesela derler ki, ne yani et yemeyecek miyiz? Kurban kesmekle et yemek arasında doğrudan bir alaka yok. Biz kurban kesmek, yani Allah'ın emri olarak, Tanrı'nın bir isteği olarak kurban kesmek yoktur. Böyle bir ibadet yoktur. Kanla ibadet olmaz. Hayvan keserek ibadet olmaz. Böyle bir ibadet yoktur. Bunu söylüyoruz. Ha, vejetaryenlik, veganlık, et, süt ürünlerini yememe, et yememeye karşı tavır. Bu ayrı bir konu. Bu ayrı bir konu. Ben ondan bahsetmiyorum. Ondan bahsetmiyorum. O ayrı bir konu. Onu ayrıca tartışmak gerekir. Bizim bahsettiğimiz din adına hayvan kesmek, ibadet diye kan akıtmak. Bu yoktur.
Muhabbet vardır, sevgi vardır. Küçükleri sevindirmek, büyüklere saygı duymak vardır. Çocukları hediyeler almak vardır. İnsan küskünlerin barışması vardır. Bak bunlar ne güzel. Bunlar çok güzel. Bunlar çok güzel gelenekler. Bunu sürdürmek gerekir. Bayramları sürdürmek gerekir. Ama kan akıtmayı durdurmak gerekir. Buna mani olmak gerekir. Ve bunu ortadan kaldırmak gerekir. İslam'ın nihai amacı bence budur. Ben bunu her bayramda söylediğim gibi yine de e, bu bayramda da söylemiş oluyorum. Bir de derler ki e, eğer Kurban Bayramı olmasa hayvan üreticileri, yani koyun, dana, inek üretenler malları ellerinde kalır. Kurban Bayramı sayesinde bir sirkülasyon oluyor ve insanlar kurban keseceğiz diye hayvanları satın alıyorlar. Dolayısıyla onların da hayvanlar ellerinde kalmamış oluyor. Bu külliyen yanlış bir değerlendirmedir. Çünkü böyle bir şey söz konusu değil. Ee, e, fakir fukara yılda bir defa et yüzü görsün. Onun için kurban kesmeli. Kurban olmasa fakir fukara et yüzü göremez. Bunların hepsi şehir efsanesidir. Hiçbirinin aslı astarı yok. Düşünün. üç yüz altmış dört günde kesilen hayvan sayısını çıkarın. Koyun, inek, dana, insanların kasaplarda et diye alıp tükettiği hayvanların, kesip yediği hayvanların üç yüz altmış dört gün, her bir günde olmak üzere üç yüz altmış dört gün boyunca bu devam ediyor. Ne için? İbadet için değil. Et yemek için insanlar ki sektör bu. Et sektörü. Ama yılda bir gün, Kurban Bayramı'nın birinci günü veya ikinci günü, daha çok birinci günü kesiliyor. Kurban niyetiyle, kurban niyetiyle satın alınan ve kesilen hayvanların sayısını çıkarın. üç yüz altmış dört gün boyunca kasaplarda et yeme amacıyla kesilen hayvanların sayısını çıkarın. Onda biri bile değil. Ben hesapladım. Onda biri bile değil. Çünkü herkes kurban almıyor. Ama herkes et yiyor. Herkes kasaplardan gidiyor. yüzde doksan, Türkiye'nin yüzde doksan sekizi et tüketiyor. Ama herkes, herkes ama yılda bir defa kurban kesmiyor. Bir defa kurbanların sayısı, bayramda kesilen kurbanların sayısı diğerinin onda biri bile değil. Diğeri devasa bir sektör. üç yüz altmış dört gün boyunca devam ediyor. Üreticiler mallarını onlara satar. Fakir fukara oradan etini yer, merak etme. İlla kurbanı bekleyip de böyle bir gün et yiyecek. Bunlar hepsi şehir efsanesi. Hiçbirinin aslı aslı yok. Rakamlar, matematik, aritmetik buna tutmuyor.
E, bunlar böyle basma kalıp söylenmiş, düşünülmeden, hesaplanmadan söylenmiş laflar. Dolayısıyla ben yine o tweetimdeki e, dileğimi bir kez daha tekrar ediyorum. Umarım gelecekte kansız, kurbansız bayramlar olur. Hiçbir hayvan kanı akıtılmadan, insanlar muhabbetle, sevgiyle, küskünler barışarak, küçükler sevindirilerek, büyüklere saygı duyularak e, insanlar bayramlar geçirirler ve mutlu ve neşeli olurlar. Hiç olmazsa hayatın akış içerisinde üç dört gün hayatı durdurarak e, bu güzel duyguları yaşarlar. Bu temennilerle ben bir kez daha e, vatandaşlarımızın bayramlarının mübarek olmasını diliyorum.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ ol.